Cumhurbaşkanı Erdoğan Mardin'de katıldığı bir programda Yahudi ve Hristiyanlara verdikleri imtiyazları uzun uzun anlattı. Devlet bütçesinden kilise restorasyonları, azınlık vakıflarına mal iadesi ve de yeni kilise yapımları için yeni bütçe oluşturulması gibi başlıklar Erdoğan'ın gündemindeydi.
1015'ten fazla araziyi ve 21'den fazla taşınmaz malı gayrimüslim cemaatlerine ait kurumlara devrettik. Batman Gercüş'te 100 yıldır ibadete kapalı bir vaziyette duran Aziz Aho Manastırı'nın restorasyonunu gerçekleştirerek 2018'de yeniden hizmete girmesini temin ettik. Trabzon Sümela Manastırı'nda 95 yılın ardından yeniden dini ibadet yapabilmesini biz sağladık. Van Akdamar Kilisesi'ni 2010 yılındaki restorasyonunun ardından kullanıma açtık. Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesinden ödemek suretiyle bütün masrafını yaptık. Avrupa'nın en büyük sinagogu olan Edirne Büyük Sinagogu'nu 46 yıl sonra restore ederek Yahudi vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Aralarında Ayayorgi Kilisesi, Surp Giragos ve Marpetyun Keldani kiliselerinin de bulunduğu 100'den fazla kilise ve sinagogu restore ederek tekrar ibadete açılmasını temin ettik. Maşallah. Gençler, yeni kiliselerin inşa edilebilmesi için de bütçe ayırdık.